Arkadaşlar herkese merhaba. Bildiğiniz üzere MSÜ kılavuzu yayınlandı. MSÜ kılavuzunu hangi okul hangi puan türüyle alıyor diye bir sayfa var. Ve o sayfada bazı arkadaşlarımız anlayamamış. Ben bugün bunu anlatacağım arkadaşlar. Çünkü sizin de bilgilenmenizi istiyorum. Arkadaşlar ikinci aşama seçim turu dedikleri, yani ikinci aşamaya çağrı puan türü dedikleri şey MSÜ'den aldığınız puanın eşit ağırlık, genel, sayısal ve sözel olarak ne kadar olduğu belirleniyor ve ona göre MSÜ'ye, yani sözlü mülakata veya spor mülakatına çağrılmanız için kullanılan bir puan türü. Sayısal, eşit ağırlık, sözel ve genel puan olarak. Bazılarımız genel puan olarak çağrılıyor. Bazılarımız eşit ağırlık puanı, bazılarımız sayısal puan olarak çağrılıyor arkadaşlar. Şimdi hangi okul hangi puan türüyle alıyor diye size bir söyleyeyim arkadaşlar. Kara Harp Okulu eskiden sayısal ve eşit ağırlık puanıyla alıyordu. Bu sene sözel puanı da eklendi arkadaşlar. Yani MSÜ'den sözel puanınız mesela 350, eşit ağırlık puanınız 260 ama sözel puanınızla giriş yapabileceksiniz arkadaşlar. Eğer sıra size gelirse mülakata çağrılabileceksiniz. Deniz Harp Okulu, Hava Harp Okulu bildiğiniz üzere her zamanki gibi sayısal puanıyla alıyor sadece. Kara Asubay Meslek Yüksekokulu sayısal, eşit ağırlık, genel puanla alıyor arkadaşlar. Deniz Astsubaylığı ise sayısal, eşit ağırlık ve genel puanla alıyor arkadaşlar. Hava Astsubaylık ise sayısal, eşit ağırlık, genel puanla alıyor arkadaşlar. Bando ise puan türleri adayın aldığı en yüksek puan hangisi ise ona göre alım yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir diğer konu ise Kara Harp Okulu AYT'den eşit ağırlık mı yoksa sözel mi yoksa sayısal mı alacak diyen arkadaşlar var. Arkadaşlar kısacası Kara Harp Okulu sayısal puanıyla ve eşit ağırlık puanıyla AYT'den alacaktır. Sadece bu kılavuzda söylenen sözel puan Kara Harp Okulu'nun MSÜ'de mülakat aşamalarına çağrılmanız için sözel puanınızı da kullanmanızı öngörüyor. Yani AYT ile alakası yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sorularınız varsa yorum kısmına yazarsınız. Elimden geldiğince geri dönüş yapmaya çalışacağım arkadaşlar.